Ahmet Eşref Yılmaz kimdir? Bundan bahsedebilirsiniz. Ee, izleyicilerimiz de bunu dinleyerek programımıza başlamış olsun.
Tabii tabii. Çok kısa olarak bahsedeyim. kırk sekiz yaşındayım. Ee, iç mimarım ama bizim ata baba mesleğimiz ticaretle uğraşıyorum. Ee, bir tekstil firmasında hem imalat, üretim, toptan, parakende işi yapıyorum. Aile şirketimiz kardeşimle beraber işletiyoruz. Ee, iki evlat babasıyım. Ee, Erzurumluyum. Erzurum'da doğduk, Erzurum'da okuduk, Erzurum'da büyüdük. Elhamdülillah yaşıyoruz, devam ediyoruz yaşamaya. Erzurum'u bilenlerdenim. Erzurum'un sevdalılarındanım. Erzurumluyu sevenlerdenim. E, tabii e, siyasi olarak da ilk biliyorsunuz biz, ben şahsen coğrafi kader diyorum. E, Erzurumlu olmak milliyetçi muhafazakar olmayı gerektiriyor. E, ta başından beri rahmetli şehit başkanımız e, Büyük Birlik Partisi'ni kurduktan itibaren doksan dört yılından sonra o dönemki adıyla Nizam-ı Alem Ocakları'nda e, görev aldık. Üniversite başkanlığı yaptım. Gönlümüz hep partimizden yana, ülkümüzden yana oldu. Yaklaşık bir buçuk sene evvel de Sayın Genel Başkanımız e, bize görev tensipte buyurdular. Sonra görevdeyiz. yirmi beş birbirinden kıymetli, yine Erzurumlu, Erzurum için can atan, çalışan e, ama siyaseti bilmeyen yirmi beş arkadaşımızla bir kurulum yaptık. E, şimdi görevimizin başındayız Büyük Birlik Partisi'nde. Parti olarak bir Erzurum'daki teşkilat yapımızla alakalı şimdi bir bilgi vereyim mi? Daha sonra soracak mısınız bilmiyorum.
Şimdi geleceğiz birazdan Sayın Başkanım.
Tamam. Özetimiz bu olsun o zaman efendim.
Evet. Peki e, Sayın Başkan, bahsettiniz daha önce e, teşkilattan gelen bir fikriyatınız var.
Evet.
E, Muhsin Yazıcıoğlu e, hayranlığıyla belki başlamış başlangıçta ama sonra Alperen Ocakları ve Büyük Birlik Partisi'nde çeşitli kademelerde yol, yol almışsınız.
Evet, mutlaka. Evet.
E, peki hani Türkiye'de onlarca siyasi parti var belki.
Evet.
Erzurum özelinde de e, milliyetçi muhafazakar partilerin güçlü olduğu alanlar da var. E, neden Büyük Birlik Partisi Erzurum İl Başkanlığı?
Evet.
E, neden daha farklı siyasi partiler değil de Büyük Birlik Partisi tercihi?
Aslında sorunuzda ilk söylediğiniz gibi <clears throat> rahmetli şehit başkanımızın evvela e, etkisiyle Büyük Birlik Partisi ve Alperen Ocakları evvela bu.
E, sonrasında da hem kendisi şehadet dönemine kadar, kendi şehadetinden sonra e, işte on üç, on bir, on iki senedir de Sayın Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici görevde, Genel Başkanlık statüsünde. E, o oldu, Yalçın Bey oldu, Yalçın Topçu oldu kısa bir dönem.
Ondan önce bir genel başkan daha vardı. Yalçın Topçu Bey. Ondan sonra
E, yanıltmadıklarından dolayı, elhamdülillah hep e, dik durmamızı sağladıklarından dolayı, hep alnımızı açık bıraktıklarından dolayı, e, hep tercihimiz Büyük Birlik Partisi oldu. Bir de e, şunu da ben hani yeri gelmişken söyleyeyim, bu kişisel bir reklam olmasın. Bahsettik hani milliyetçi muhafazakar olmak kaderimiz diye Erzurumlu'da genel itibariyle tabii ki bunu söylüyorum.
evet.
Şöyle bir şey hep de diyorum ben, seksenli yıllarda, yani seksen dönemlerinde amcaoğlu ülkücüydü. Onu gider nezaretten alırdık biz. E, diyorum solcu olsaymış demek çocuk şeyle solculuktan etkilenecektik. Yani biz de işte böyle çocukluktan bilmeden şey yaptık. Gerçi şöyle bir şey de var, yine bir eleştirisini yapayım. O dönemlerde de hani ülkücü olsun, çamurdan olsun bir düşüncesi vardı. Sayı önemliydi, üstünlük önemliydi. E, bilgisiz değil, bilgili olmak kaydıyla. E, tabii ki o artık seksen döneminden sonra bu yönde bir yoğrulma oldu. E, Sayın e, Şehit Başkanımızın bu anlamda yapmış olduğu fedakarlıklar gerçekten çok etkiledi bizi.
Evet.
Mesela ben de doksan sekiz yılı, yani yirmi sekiz Şubat döneminde D G M'de yargılandım başörtüsü davasında. Yine e, P K K'lı öğrencileri üniversitede kişisel hak ve özgürlüklerinden almaktan, çok demokratik olmayabilir bu durum. <laughs> Ama tabii e, vatana ihanet edenlere tahammülümüz olmadığından, bu benim şahsi yapım değil, siz de o gün orada olsanız aynı tepkiyi vereceğinizden eminim. Ben şuna karşıyım, vatanseverlik yarıştırılamaz. Ben daha vatanseverim, siz daha milliyetçisiniz. Böyle bir durum asla ben kabul etmiyorum. Hasbelkader o gün biz oradaydık, öyle bir tepki koyduk. Pişman olmadık çok şükür. Bu zamana kadar da hiç bunun bir pişmanlığını taşımadım. E, şimdi bu yapıyla tabii ki e, büyüdük, yetiştik. Biz de kendimizce böyle emekler verdik. Bundan sonrası için de işte partimiz çoğu zaman yüzde birlerde kaldı, ikilerde kaldı. E, Şehit Başkanımız da, Muhsin Başkanımız da, Sayın Genel Başkanımız da, teşkilat mensuplarımızın her bireyi seçimden ertesi gün kalktık. Nerede kalmıştık dedik ve devam ettik.